Düşük. Bu sene Ramazan'da balığa olan ilgi gayet düşük yani. Yani şu anda balık fiyatları düşük yani. Mezgit 100 liraya geldi. İstavrit 150 lira, barbun 150 lira. Yani yine de düşük yani. Ne bileyim ya, ağır geldiği için fiyatlarla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Biraz da havaların sıcak gitmesi balık satışını düşürdü yani. Çünkü havalar soğuk gitti mi artık insanlarda balık yeme içgüdüsü mü oluşuyor, ne oluşuyor? Havalar sıcak gittiği için o yüzden balık satışları biraz düşük yani. Mezgit var 100 lira, istavrit barbun var 150 lira, alabalık somon var 200 lira, çupra levrek 350 lira. Valla vatandaşa ekleyecek bir şey yok yani, balık sağlıktır diyoruz ama havalarla ilgili herhalde. Sıcak geçtik yer Ramazan'da pek iştah da açılmıyor herhalde. Onun için bence balık yesinler yani. Balık her zaman için sağlıktır. En azından katkısız bir şey yani. En doğal besin maddelerinden birisi yani.
O kadar hafızam olsa.
Balıkçı olurdum yani.
Çizgiyi değiştiriyorum senin için.
Benden abi.
Saat 11'e.
Olarak sana bakmış olacak zaten.
Sen ne iş yapıyorsun lan?
Gezeyim abi ya, ne yapalım?
Ana koyayım, havana sirkedin lan.
Ya lan.
He?
Senin gibi denizden tut bende.
He?
Bedava tut parayla satmıyor ki.
Havana sirkedin lan.
Ne yapayım keyfime?
Keyfin iyidir. Lan sizin şeyiniz yok mu, fitre, israf bir şey yok mu oğlum? Bizim çocuklar bir ayda bedava götürün ya, ne olacak?
Ya senin fitreye zekata mı ihtiyacın var Can abi, gözünü seveyim.
Ha, arabaya dikkat et. Buyur emmim.
Kendine dikkat et.